Çöp hakkında herkes Trabzon'da Çamburnu'nda güzel bir tesis kuruldu. Her şey modern. Ayrılıyor biliyor. Tırlar her akşam çıkıyorlar. Şu gördüğünüz güzellik, yeşillikleri, denizimizi mahvediyorlar. Kurallara göre 2 kilometre, 3 kilometre ötede olması lazım böyle bir tesisin. İnsanlar gelip köy içinde çöp dökmeleri, yani illaki birinin ölmesi lazım ki o zaman bazı şeyler yapılsın.
Siz kokuyu nasıl çıkardınız dışarı, biz de çıkmayacağız dışarı.
Onların lideri oysa sizin de lideriniz benim. Şimdi siz ben çıkmadan siz de çıkamazsınız.
Kokuya çözün. Bizi öyle kandırmadılar. Bize dediler fabrika olacak buraya. Hiç koku olmayacak. Parfüm sıkıyorsunuz, siz kendinizi sıkıyorsunuz.
Hiç koku olmayacak dediler.
Bize sıkmayasınız. Böyle rezillik oğlum. Sana illallah yaptık. Bir ayda kan yedik, kan içtik.
Dereler çöpten geçilmiyor ya.
Akşam çıktık teraviye. Ne yaptık?
Derelere çöpler giriyor. Köpekler giriyor, ondan sonra geliyorlar kapılarımızın önüne.
Allah'ım bizi çöpten kurtar. Allah'ım bizi günahlarımızdan arın diyemedik. Allah'ım bizi çöpten kurtar. Bu nedir? Yani cezamız nedir?